Merhaba arkadaşlar. Pet Simulator X Hardcore modunun yeni bir bölümüyle karşınızdayım bugün. Heaven Island bölgesine kadar ilerlemeyi başardım. Hardcore modunda ilerlemek gerçekten çok zor. İki gündür neredeyse aralıksız bir şekilde kasıyorum. Çok az kaldı, Heaven's Gate'i açacağım. Ondan sonra tek entry'e geçip ardından hemen tek dünyasına kavuşmak istiyorum bir an önce. Oyunun bu kadar zor hale gelmesinin aslında asıl sebebi Fuse makinesini verimli bir şekilde kullanmadığımız için oluyor. Bugün sizlere çok güzel bir oyun açığı göstereceğim. Saatlik hediyelerle alakalı olacak bu. Dün geceden beri Heaven Island'da kendi kullanmış olduğum kasma taktiğimi göstereceğim. Bu arada dakika başına bayağı iyi oranda Fantasy Coins kazanmaya başladım. Ayrıca çok çok ucuza birbirinden güçlü birkaç tane pet yapacağız Fuse makinesini kullanarak. Bunlara başlamadan önce şimdi bir arkadaşımızdan çok güçlü bir hardcore peti alacağım. Hemen bir trade isteği gönderelim. iki nokta yedi M gücünde Fantasy Coins beş enchantlı Golden Dove peti ve bir de Huge Rock veriyor. Hayda, bu bayağı güzel oldu. Bir de Strength üç varmış bunda. Tabii ki herkes böyle Fantasy Coins beş enchantlı ve iki nokta yedi M gücündeki bir peti pat diye alamıyor. Bu tarz bir petin piyasa değeri şu anda gerçekten çok uçuk bir durumda bu arada. Dünden beri bir milyon iki milyon gücünde pet almaya çalışıyorum ama yani açıkçası pet almak istemedim. Çünkü bundan bir hafta iki hafta sonra bu tarz normal hardcore petlerin değerleri bayağı bir düşecek. Hele ki zaten huge pet takaslamak bence hiç mantıklı değil. Bundan bir ay iki ay sonra bile bunlar değerlerini bir şekilde koruyacak ama üç M gücünde, beş M gücünde, on M gücündeki bundan bir iki hafta sonra unutulup gidecek. Neyse, hiç merak etmeyin, bu video esnasında çok az malzeme harcayarak güçlü petler elde edeceğiz hep beraber. O zaman başlayalım. Bu arada videoya geçmeden önce ücretsiz bir şekilde Robux kazanabileceğiniz bir site göstermek istiyorum sizlere. Videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin çünkü sizlere sınırlı sürede geçerli on beş Robux hediyem olacak. Ücretsiz bir şekilde Robux kazanmak artık gerçekten de mümkün. Tarayıcımıza GameStop yazarak öncelikle siteye giriş yapıyoruz. Şu anda hesabımda on yedi Robux bulunuyor. İstersen bunu hemen anında çekebiliyorum. Birazdan sizlere de bir promo kod vereceğim. Promo kodu kullandığınız zaman hesabınıza otomatik olarak on beş Robux anında gelecek. Karşımıza farklı yöntemlerle Robux kazanabilmemiz için bir sürü görev çıkıyor. Anket doldurarak çok kısa süre içerisinde yüksek Robux'lar kazanabiliyoruz. Şunu hemen belirtmek istiyorum. Oyunları oynayarak böyle çok yüksek miktarlarda Robux kazanamıyoruz ama mesela burada bir Pet Simulator X Quiz oyunu var. Daha önce ben bu oyunu birkaç kere oynamıştım. Mesela eğer Pet Simulator X Quiz oyununu yüz yüz bitirebilirsek bizlere bir buçuk Robux gelecek. Bunun gibi yine farklı farklı Roblox'la alakalı oyunlar bulunuyor. Yukarıdan farklı bölümlere girdiğimiz zaman daha değişik görevler bizleri karşılıyor. Hem Android hem de iOS cihazlar için farklı görevler de bulunuyor. Buradaki birçok uygulamayı sadece mobil cihazlarımıza indirip bir kere kurmamız yeterli oluyor. Mesela iki yüz doksan üç Robux kazanabilmek için State of Survival oyununu indirip seviye yirmiye getirmemiz gerekiyormuş. Bu mesela birazcık zaman alacaktır ama aynı zamanda oyun oynamış oluyoruz. Hemen şöyle diğer sekmelere de bir göz atıyorum. Yine burada bir sürü anket var. Menüden hemen başarı kısmına geliyorum. İster anket doldurarak istersek de oyun oynayarak teklifleri tamamladığımız zaman bonus Robux'lar kazanabiliyoruz. Mesela burada bir bonus artı yüz on Robux varmış Silver Level diye. Şöyle bir talep edelim. Seviye ona geldiğimiz zaman yüz on Robux kazanabiliyoruz. Tavsiye bölümüne geliyorum hızlıca. Sitede bir referans sistemi var. Bu arada ben kendi referans linkimi açıklama kısmına mutlaka koymuş olacağım. Eğer bu referans linkini kullanarak bu site üzerinden görev tamamlarsanız bana da yüzde on beş oranında bir Robux katkısı gelecek. Aynı şekilde siz yine kendi referans linkinizi arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Hemen bunun yanında bir de daily bonus çarkımız bulunuyor.
Her gün bu çarkı bir kere çevirerek bonus yüzdeleri elde edebiliyoruz. Şimdi sizlere bir promo kod vereceğim ve bu sınırlı kod sayesinde on beş Robux kazanabileceksiniz. Siteye girince öncelikle yapmamız gereken şey katıla basmak. Hangi Roblox hesabımıza Robux aktarılmasını istiyorsak o kullanıcı adıyla siteye giriş yapmamız gerekiyor. Daha hiçbir şey yapmadan siteye girer girmez iki Robux'umuz oluyor bile. Sol tarafta promo kod yazan yere ben risk yazarak göndere tıkladığımızda hesabı on beş Robux anında ekleniyor. Böylece on yedi Robux'a ulaşmış oldum bile hiçbir şey yapmadan. Unutmadan şunu da söylemek istiyorum. Bence burası bayağı kilitli nokta. Kazandığımız Robux'ları hesabımıza çekmek istediğimiz zaman yüzde otuzluk kesintiyi GameStop sitesi bizler için karşılıyor. Yani hiçbir şekilde bir kayıp yaşamıyoruz burada. Referans linki ve sınırlı sayıdaki promo kodunu girmeyi unutmayın. Hepinize bol Robux kazançları diliyorum. Bir önceki bölümde en son Hell Island'ı açmıştım. Sizlere buradaki kasma taktiklerimi gösterdim. Ardından hızlıca Heaven Island bölgesine geçmeyi başardım. Daha önceden yapmış olduğum birkaç tane test var. Her türlü olasılığı denedim ve en iyisini bulduğumu düşünüyorum. Şimdi buradaki büyük kasalara dörder tane pet yollayacağım. İlk kasa tamam. İkinciye geçiyorum. dört farklı pet de buraya bıraktım. Geriye beş tane pet kaldı. Evet, on üç tane pet kullanabiliyorum. Artık siz kaç tane kullanıyorsanız oranını ona göre ayarlayabilirsiniz. Şu büyük kasalara iki tane pet yolluyorum. Banka kasasına iki tane pet. Geri kalan tek bir peti de ya küçük banka kasalarına ya da küçük chestlere yolluyorum burada. Şimdi makine gibi fantasy coins kasmaya başladım bile. Burada küçük bir detay var. Coins kazancımızı arttıran şey aslında büyük ölçüde bu oluyor. Artık girmiş olduğum bütün sunucularda hani kim olursa olsun hepsine arkadaşlık isteği gönderiyorum. Sunucuda ne kadar fazla arkadaşımız olursa coins çarpanımız, yani coins kazancımız bir o kadar fazla oluyor. Şu an sadece sanırım bir kişi kaldı. Bu da A F K büyük ihtimalle. Çünkü bayağıdır kabul etmiyor arkadaşlık isteğimi. Üstelik kullanmış olduğum petler de öyle çok güçlü aman aman petler değil. Birazdan yumurtadan petler çıkartıp fuse'lama işlemine geçeceğiz zaten. Şimdi hemen sizlere bulunan bir oyun açığından bahsetmek istiyorum. Saatlik ödüller birazcık da şansımıza bağlı olarak bizlere deli dehşet coins kazandırabiliyor. Yani ister fantasy coins olsun ister normal coins olsun hiç fark etmez. Hangi bölgedeyseniz o coins cinsinden gelecek bu arada, aklınızda olsun. Kullanmış olduğumuz petlerde eğer coins enchantları bulunuyorsa oyundaki minik bug sayesinde bizlere deli dehşet oranda şu hediye kutularından coinsler geliyor. Şimdi teker teker bunları açacağım, sizler de göreceksiniz. Hemen şöyle ilk hediye kutusunu bir açalım. Redeem diyorum. Geliyor ve altmış dokuz nokta on bir hatta on iki milyar Fantasy Coins eklendi bile. Bu arada bu peti de takım alayım. Fantasy Coins beş enchant da bulunuyor. Pet gücünü de atlamamak lazım. Bu arada hediyelerden gelen coins miktarını petlerin gücü de arttırıyor. Yani hem enchant hem de pet gücü burada büyük bir rol oynuyor. Hemen şimdi o zaman bir sonraki hediyeyi alıyorum. Redeem'e tıkladım. Lütfen Fantasy Coins'ler gel ve yirmi üç nokta otuz beş milyon geldi. Hiç fena değil. Bu sefer elmaslardan da birazcık çıktı. İşte şans kısmı zaten burada başlıyor. Umarım elmas vermez, sadece coins gelir. Alttaki hediyelere geçtim. İlkini açıyorum. doksan beş, yüz on iki nokta doksan yedi milyon Fantasy Coins. Bayağı iyi oldu bu. Harbiden efsane oldu. Sırada alttan ikinci hediye var. Redeem'e tıkladım. Bir şöyle yüz yüz elli milyon falan versen ne güzel olacak.
yüz yirmi altı nokta on sekiz milyon Fantasy Coins daha eklendi. Neredeyse Heaven's Gate'i açacağım ya. Hediye sistemindeki bu açık gerçekten şahane. O yüzden ne yapıp edin mutlaka Fantasy Coins beş enchantlı petlere sahip olmaya çalışın. Hardcore pet olması şart değil, onu söyleyeyim ama hardcore modunda hediyeleri açmak zorundasınız tabii ki arkadaşlar. Bunun için normal modun petlerini de aslında kullanabilirsiniz. Mesela Dark Matter Pixel Wolf'leri çok rahat bir şekilde bulabilirsiniz piyasada. Fantasy Coins enchantlı olmasına dikkat edin ve hediyeleri dediğim gibi sadece hardcore modda kastığınız bölgede açın. Bu kadar fazla Fantasy Coins geleceğini bu arada tahmin etmiyordum. Bence bayağı efsane oldu. Yani sırf bu hareket bile bence bir like'ı hak etti. Şimdi ikinci bomba olaya gelebiliriz o zaman yavaştan. Heaven Island bölgesini açtığım için buradaki yumurtalar da artık açılmış durumda. İlk yumurta yirmi dört milyon Fantasy Coins istiyor. Bunun altın hali ise iki yüz otuz milyon Fantasy Coins istiyor. Gerçekten çok fazla. Oyunu daha önce oynamamış olan ama hardcore modda başlamış olan birisi tabii ki gidip bunları açabilir. Ama tabii ki biz öyle yapmıyoruz. yirmi dört milyon Fantasy Coins harcamak yerine altı K Fantasy Coins isteyen şu ilk Enchanted X'ten bir sürü açacağız. Ve eğer fuse taktikleri değişmediyse buradaki sıfır nokta ikilik peti elde edeceğiz. Bu arada bu işlemleri ilk kez sizinle beraber yapacağım ama birkaç tane hesaplama yaptım. Yaklaşık dört milyon Fantasy Coins harcayarak buradaki şu sıfır nokta ikilik peti elde etmeyi başaracağız. Hiç merak etmeyin. Hatta daha bile güçleri gelebilir çünkü fuse işlemleri, fuse taktikleri arka planda değişebiliyor. Bundan önce sekiz yüz K'lık yumurtayı açıyordum ama hardcore modunda zorlanan birçok arkadaşımız olduğunu biliyorum. O yüzden bu sefer altı K'lık yumurtadan yapacağım bu işlemleri. üç üç araştırmaya hemen şimdi başlıyorum o zaman. Envanter dolmuş durumda, bir sürü pet çıkardım. Şimdi bunların güçleri bayağı bir düşük duruyor. Ama hepsini teker teker yükselteceğim. Beach bölgesine geçiş yapıyorum. Fuse makinesinin yanına geldim. Mutlaka burada Super Lucky Boost kullanmamız gerekiyor bu arada. Fuse taktiğinin mantığını sizlere birkaç kere söylemiştim daha önce. Yine aynı şeyi yapacağım tabii ki. Güçleri birbirine yakın olan petleri alacağım sadece. Hemen şuradan on iki tanesini birleştirip Fuse diyelim. elli üç nokta sekiz K gücünde White Tiger peti geldi. Birleştirmeleri üst üste yapacağım. Gelecek olan bütün petleri sizlere sonra göstereceğim. yirmi nokta sekiz K ve yirmi nokta beş K gücündeki Peacock petlerini birleştiriyorum. yetmiş dört nokta beş K gücündeki Rainbow Fish geldi. Artık otuz altı K'lara geçebiliriz. Normal yumurta açarken ara sıra golden petler de çıkabiliyor. Şimdi onlardan gelen petleri birleştireceğim. Şöyle bir on iki tanesini alalım. Hemen fuse diyorum. Ve yüz otuz beş K'lık ghost petini elde ettik böylece. Bir on iki tane daha birleştiriyorum hemen. Ve böylece de yüz kırk bir K'lık Golden Axolotl peti geldi. Elde etmiş olduğum yeni petler bu şekilde. Hala daha fark ettiyseniz güçleri o kadar da fazla değil. Bunun aslında sebebi çok basit çünkü bütün bu fuse işlemlerini sadece altı K'lık yumurtadaki petleri kullanarak yapıyoruz. Harcadığımız malzeme miktarı gerçekten çok çok az ama işte ilk yumurta olduğu için fuse işlemlerini bir sürü kez yapmamız gerekecek. Şimdi tekrardan yumurtadan yeni petleri elde edeceğim. Bu petleri tekrar fuse işlemine sokacağım. Fuse işleminden elde etmiş olduğum petleri tekrardan birbirleri arasında birleştireceğim. Bu işlemleri yapmak birazcık fazla zaman alıyor ama sadece dört milyon Fantasy Coins harcayarak bütün bu işlemlerin sonunda yirmi dört milyon Fantasy Coins yumurtasından çıkan peti elde edebiliyoruz. O yüzden bunun için zaman harcamak bence gerçekten değer. Tekrardan bir sürü yumurta açtım. Bütün envanteri doldurdum. Geldim. Burada yapacağım işlemleri artık çok iyi biliyorsunuz. Güç dengelerine göre on ikişer on ikişer petleri fuse'lamaya devam edeceğim.
Yumurtadan çıkarmış olduğum yeni petlerin fuse işlemlerini tekrardan tamamladım. Ve yine bir sürü pet elde etmeyi başardım. Şimdi bunları aralarında artık fuse'lamaya başlayacağım. Bu White Tiger'lardan bayağı elde etmişiz. Şunlardan on iki tanesini bir fuse'layalım. yüz yetmiş altı K'lık Rainbow Goblin petini elde etmeyi başardık böylece. kırk bir K'lıklar ve kırk üç K'lıklar bulunuyor burada. Bunları da bence aralarında fuse'layabiliriz. Çok fazla bir güç farkı bulunmuyor. Son olarak şu Peacock'ları birleştirmek istiyorum White Tiger'larla beraber. Tekrardan yumurta açmaya geri dönüyorum. Yani bu işlemi yapmak bayağı bir zahmetli olacak. Son olarak elde etmiş olduğum petler bu şekilde. Bu yumurtayı birkaç kere daha açmamız gerekiyor. Sıra sıra yüz yetmiş altı K'lıkları buraya dizeceğiz. Aralarında fuse işlemleri yaparak sıfır nokta ikilik yirmi dört milyon petin elde etmeye başarana kadar kendi aralarında fuse işlemi yapmaya devam etmemiz gerekiyor bundan sonra. Ortalama yaklaşık bir sekiz yüz tane pet çıkarmamız gerekecek yumurtadan ve sekiz yüz tane pet yapacağımız işlemler sonucunda bir milyonluk pete kavuşabileceğiz. Sizlerle bir an önce bu taktiği paylaşmak istedim çünkü fuse mekaniğini değiştirebilirler. Biliyorsunuz oyunun ilk günlerinde banlanma olayları çok fazla olmuştu. O banlanma olaylarına sebep olan şey de fantezi yumurtalarından çıkarılan güçsüz petlerin Emperor'ın egg yumurtalarındaki petlere sahip olabiliyordu. Oyun bunu bir hile olarak algılamıştı. Fuse olayını tamamen değiştirdiler. Şimdi ilk yumurtadan çıkardığımız petleri aralarında fuse'layarak Heaven X'teki petlere sahip olabiliyoruz. Çok kısa bir süre içerisinde bu da değişebilir. Çünkü hala bu da bir aslında oyun açığı oluyor. Şimdi şunu diyebilirsiniz, sen daha bir milyonluk pet yapmadın. E çünkü benim daha yaklaşık beş yüz altı yüz tane yumurta açmam gerekiyor. E, yumurtaları açacağım, fuse işlemleri yapacağım. Tekrar gelip yumurta açıp bir daha fuse işlemleri yapacağım. Sonra kendi aralarında birleştirmeler yapacağım derken, sonra videoyu hazırlaması, yüklemesi derken bu gizli fuse taktiği için geç kalabilirsiniz. E ben de bu fırsatı kaçırmanızı istemiyorum. O yüzden bir an önce sizlerle paylaşıyorum. Ben burada yumurta açmaya devam edeceğim. Fuse işlemlerini yapmaya da tabii ki kaldığım yerden devam edeceğim. Yumurtaları coins kazancınıza göre açmanızı tavsiye ediyorum. Yani illaki gidip tabii ki bu altı K'lık yumurtayı açın demiyorum. Sizlere hediye sistemindeki açığı gösterdim. Kendi kullanmış olduğum kasma taktiklerinden yine birazcık bahsettim. Ve yüksek maliyetli yumurtalara ihtiyacımız olmadığını, buradaki petleri ilk yumurtadaki petleri çıkartarak fuse işlemleri yaparak elde edebildiğimizi umarım anlatabilmişimdir. Pet Simulator X ile alakalı ve Roblox ile alakalı daha fazla içerik için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca sizlerden bu video için şöyle koskocaman bir like bombardımanı bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın.